Merhaba Koç burcu ve özellikle de yükselen burcu Koç olanlar, Kasım 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. 1 Kasım'da Akrep Burcu'nun 9 derecesinde bir yeni ayla Kasım ayına başlıyor olacağız. Sizin biraz böyle karışık bir evinizde gerçekleşecek bir yeni ay. Özellikle böyle alacak verecek konuları, borçlarla bağlantılı gündemler, bir kredi tahsilat durumunuz var ise bu konular. Böyle vergiler ve biraz da böyle başkalarının daha iddia edebileceği paralar. Eşinizin parası, bir miras konusu, bir nafaka gündeminiz var ise bu konular ya da burslar arıyor ve bu konularla ilgili bir meşguliyetiniz var ise bu konuları aktive edecek bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Ve tam böyle 9 derecede gerçekleşiyor. Özellikle bu dereceye yakın bir gezegeniniz var ise biraz daha yoğun etkilenirsiniz. Şimdi bu dönem açıkçası bu konularla bağlantılı yeni girişimlerinizi, yeni niyetlerinizi gösteriyor. Belki yeni bir burs arayışındasınız ya da nafakayla bağlantılı yeni bir sürece dahil oluyor olabilirsiniz. Yeni bir borç alma ya da mevcut borçlarınızı yapılandırmakla ilgili niyetler verebilir. Bu dönem hani böyle ameliyatlar, cerrahi müdahaleyle ilgili konular ve bu konularla ilgili direkt sizin hani bir gündeminiz olmasa bile yakın çevrenizden birilerinin ameliyatları ya da burada böyle tetkik, tanı, hani tedavi bu süreçlerle ilgili hani bir gündeme dahil olabilirsiniz. Kısacası bu alanlarda böyle bir hareketlenme olacak hangi gündemle meşgulseniz. Aynı zamanda burası evli bireyler için eşinizin gelirlerinde yeni gelirler ya da böyle mevcut gelirlerine yeni yatırım metotları buluyor olabilir. Hani burada bir araştırma ya da mevcut kaynaklarını yönetmekte daha farklı bir takım yatırımlara gidiyor olabilirsiniz. Bu konuları da aktive edecek. Bu dereceye baktığımızda Vedik sistemde Svati Nakshatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Burada aslında yeni girişimler ve yeni niyetler söz konusu ancak karar verip uygulamada biraz daha pasif kalabilirsiniz. Yani burada hani değişken bir akış söz konusu. Mevcut süreçten yeni niyetleriniz var ancak böyle ağzımın tadı da bozulmasın gibi bir niyetiniz de yine içten içe olabilir. Örneğin bir yeni kredi çekme ya da mevcut kredinizi yapılandırmakla ilgili bir niyetiniz var. Hani burada belki mevcut düzen devam etmesi adına hani bir niyetiniz var ama bunu harekete geçmek adına biraz daha pasif bir enerji akışı sunuyor. Özellikle bu Akrep Burcu'nun yani yöneticisi Mars'ta düşük bir burçta olacak, Yengeç Burcu'nda. O nedenle aslında burada böyle çok bir hedefler, planlar var ama enerjimiz çok diri olmayabilir. Sonrasında bunun bir diğer anlamı da kişinin böyle bir esen yaprakmış gibi hani savrulma ve karar değiştirme, sürekli bir değişken ruh halinde olma ihtimalini de veriyor. Burası ağır psikolojiyi de ifade eder. Yani daha derinlerde böyle psikolojik olarak uyku kaliteniz bozuksa ya da böyle ruh halinizde bir değişkenlik, bir esinti durumu da verebilir bu yeni ay civarı günler.
Sonrasında ilerliyoruz. 15 Kasım'da da bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Tam böyle karşı aksta gerçekleşecek. İkinci evinizde maddiyatla ilgili konularınızı yine hareketlendirecek. Adeta Kasım ayının genel hani gündemleri biraz para akışıyla bağlantılı gözüküyor. Yatırımlarınız, parayla ilgili konularda bir takım böyle revize bir dönemi de yine işaret ediyor. Özellikle 15 Kasım'daki dolunay Boğa burcunun 24 derecesinde gerçekleşecek ve para kaynaklarınızla ilgili uzun zamandır planladığınız bir hamleyi yapacağınızı ya da gelirlerinizi bir masaya yatırarak almanız gereken kararların arifesinde olacağınız bir tetiklenmeyi oluşturuyor olacak. Vedik sistemde Kritika Nakşatrası'na, Batı sisteminde ise Kapulus sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor bu dolunay. Daha çok maddiyatla ilgili böyle alınacak kararları, biraz fazla madde odaklı olduğunuz bir dönemi gösteriyor. Biraz fazla kişi materyalist bir yapıda olabilir, düşünceleri çok fazla madde odaklı olabilir. Fazla maddiyatla ilgili ihtiyaç ve beklenti hissediyor olabilirsiniz. Hani böyle mevcut süreçte bir hani parayla hayatınızı idame ettiriyorsunuz ama burada bu dönem maddiyatta bir aşırı isteme ya da maddiyatla ilgili konulara fazlaca odaklı olma etkisi de sunuyor. Bunun dışında şunlar da olabilir. Bir eril enerji etkisi söz konusu. Belki bir erkek figürünü bir şeylere ikna etmek zorunda kalabilirsiniz. Parayla ilgili bir hamlenizi. Da böyle bir hani eril enerji ve para konuları bütünleşmiş gözüküyor. Bu dolunay 24 derecede gerçekleşmesinden kaynaklı. Eğer bu dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Eğer yok ise biraz daha hani böyle rutin bir gündem olur ve hani gider. Parayla ilgili böyle bir hani koşuşturmaca, bir böyle konuşma, bir iletişim trafiği olur. Ve sonrasında hani her şey bir şekilde rayına girecektir. Bu dönem yeteneklerinizi paraya dönüştürmek adına ya da para kazanmak konusunda yeteneklerinizi daha fazla kullanmak adına girişimler de sunacaktır. Belki yeteneklerinizi bir eğitim programıyla taçlandırıyor olabilirsiniz. Bunları paraya nasıl dönüştürürümü daha fazla araştırıyor, öğreniyor, odaklanıyor olma ihtimaliniz de yine mevcut. Hani bu dolunayın böyle bir enerjisi de var. Geliyoruz Merkür Retrosu'na. Artık böyle uzun zamandan sonra Merkür yine retro harekete başlıyor olacak Yay burcunda. Bu dönem 26 Kasım'la itibaren başlayacak ve Aralık ayının ilk haftalarına kadar. Bu sizin biraz daha böyle 9. ev gibi aslında konusu çok yoğun bir noktada bir geri hareket olacak Merkür Retrosu'nun. Burada o nedenle biraz örnekler vererek ilerleyeceğim, yani hayatınızda neler olabileceğini. Özellikle böyle kişinin bir mahkeme dava süreci var ise burada tanıklar, beyanlar ve olayın süreciyle ilgili bir böyle bilgi akışında hata olabilir. Yani birileri size şu bilgiyi ben sunacağım derken o bilgiyi sunmuyor olabilirler. Mahkemelerle ilgili hukuksal konular, davalar, tanıklar, beyanlar hani bu süreçle ilgili bir pürüz verebilir. Bu dönem çok uzun zaman hani aradan geçmiş bir mahkeme süreciniz var ise ve yıllar yıllardır sürüyor ama hala ne bir sonuç geliyor ne bir haber. Buradan bir haber geliyor olabilir bu retro ile.
26 Kasım'dan itibaren açıkçası bu konularda bir hareketlenme olabilir. Sizin unuttuğunuz ve üzerinden yıllar geçmiş bir haber gelebilir. Bunun dışında bir yurt dışı başvurusu, bir iş başvurusu var ise geçmişte yaptığınız, buradan bir haber gelebilir. Bu dönem üniversite hocalar ve eğitim programı, hani böyle bir döngüdeyseniz biraz böyle hocalarla ilişkilerde iletişimsel sorunlar olabilir. Sınavlarınız bu döneme denk geliyor ise hani burada çok zihin çok odaklı olmayabilir. Sınav başarınız bir tık daha düşük olabilir. Bu dönem böyle mülakatlar, sınavlarla ilgili böyle zihin biraz daha hani böyle dağınık olacaktır. Özellikle Merkür Yay burcunda bir de zararda, hani zararda olduğu bir burçta retro bir etki sunacak. O nedenle çok iyi bildiğinizi düşündüğünüz şeylerde hata yapıyor olabilirsiniz açıkçası. Bunu verebiliyor. Bunun dışında bir ikinci evlilik döngüsündeyseniz örneğin, hani burada bir hareketlenme olabilir. Bu niyetlerle bağlantılı böyle bir pürüz olabilir. Hani bu konularda sonuçta bir Merkür retrosu olacağı için iletişimsel sorunlar ve problemler olabilir. İkinci evlilik niyeti olan bireyler için. Eğer evli ve rutin bir hayatınız var ise eşinizin kardeş ve akrabalarıyla hani böyle biraz gönül kırgınlıkları olabilir. Ya da böyle ifade etmek istediğiniz şey konusunda yanlış anlaşılıyor olabilirsiniz ve bundan kaynaklı sorunlar verebiliyor. Burası dış ticaret ya da böyle mevcut bir ticari girişiminiz var ise hani beklenen ürün beklenen zamanda gelmeyebilir. Ya da böyle beyanlar çok hani tutarlı olmayabilir. Ya da yolculukta, trafikte hani bir takım aksaklıklar olabilir. Hani zamanında teslim edilememe gibi durumlar verebiliyor ürünlerle ilgili olarak. Hani ticaretle uğraşan bir birey için biraz daha sorun verebilecek bir etkiyi sunuyor. Bunun dışında burası hani böyle mevcut bir üçüncü çocuk konunuz var ise üçüncü çocuğunuzun hayatı ilgili sorunlar verebilir. Okul eğitimiyle ilgili belki bir takım pürüzlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da torunları olan bir bireyseniz sizin için de geçerli bu durum, torunlarla ilgili biraz böyle ufak tefek sorunlara da açık olabileceğiniz bir zaman dilimini gösteriyor. 26 Kasım'la başlayacak bu süreç. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında sizin için Ya Tevvap esması çıkmış. 409 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.